Kızım sen de az değilsin hani. İki dakikada tavlayıverdin.
Ne sandın kızım? Özer gibi biri benim için çocuk oyuncağı. Selim de sinirden kudursun bakalım.
Ama Özlem çok bozuldu. Bak söyleyeyim.
Aman mahsus yaptığımı bilmiyor sanki. Üf, ne surat asıyorsun be?
Sen daha iyi bilirsin.
Özlem kızım sen delirdin mi? Ben ne yapayım senin şişko aşkını? Şimdi biraz işim var onunla. İşim bitsin al tepe tepe kullan.
Ama ya sana aşık olursa?
Aa bak ona bir şey diyemeyeceğim işte.
Hah, neredesin be canım? Koridorda, bahçede, her yerde seni aradım.
Hiç, notlarıma göz atıyordum da.
Bak bu fındıklı, fıstıklı, sütlü, bunlar da sade.
Aa ben bademli severim. Bak benimle çıkacaksan neleri sevdiğimi ezberlemelisin.
Seninle çıkmak mı?
Yoksa istemiyor musun?
Aa, istemez olur muyum? Senin gibi bir peri kızını kim istemez?
Hadi ama teneffüs bitmeden benim bademli çikolatamı yetiştir aşkım.
Aşkım mı? Hemen, hemen aşkım.
Özer ne yapmaya çalışıyor?
Aşkım dedi.
Bilmem.
Aşkım dedi.
Bu ne be?
Helal olsun valla. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Çok güzeldi ama. Tam benim sevdiğim cinsten.
Zeynep bu böyle olmayacak.
Sürekli bir aksiyon, kavgalar.
Bir şeyler yapmalıyız.
Zaten sürekli
Hayır bir şey değil, sonra çok üzülecek.
güzel. Ona bir vuruyor, sonra kafa atıyor falan böyle. Acayip güzeldi ya.
Petek'in bunu yaptığına inanamıyorum.
Yani çok iyiydi. Ondan sonra film bitti tabii.
Ben inanıyorum.
Çok güzeldi, çok etkilendik biz.
Zeynep, onunla sen konuşsan.
Dışarı arkadaşlar diyor ki işte oradaki başroldeki adam aynı sen de özel diyor.
Ben denedim biliyorsun. Dinlemiyor beni.
Ya ben de yapmayın çocuklar falan dedim.
Olur. Umarım beni dinler.
Cidden dedi işte sen de öylesin gerçek hayatında falan filan.
Umarım.
<laughs> Ya dedim çocuklar hani böyle şeyler söylemeyin, beni şımartıyorsunuz sen dedim, tamam mı? Ne var?
Yok bir şey.
Hamza, bana oyun ver.
Sen Petek'in ödevlerini mi yapıyorsun?
Sence bir mahsuru mu var?
Yo, ben öylece sormuştum. Yani...
Dikkatimi dağıtmazsan çok iyi olur. İşim var.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Aferin Hamza.
Gördün mü?
Gördüm.
Petek, bu ödevi sen mi yaptın?
Evet.
Peki bu iki sayfa neden birbirini tutmuyor?
Bunu biraz hızlı yaptım da ondandır.
Özer defterini verir misin?
Özer, bu ödevi sen mi yaptın?
Şey... E, hayır.
Özer, yalana ne kadar kızdığımı biliyorsun değil mi?
Petek'e sordunuz. Cevabını verdi. Daha ne duymak istiyorsunuz? Ben yapmadım diyorum. Anlamıyor musunuz?
Özer, sen ne dediğinin farkında mısın?
Petek'e inanmayıp bana mı soruyorsunuz? Size ödevini kendisinin yaptığını söyledi ya.
Özer, benimle nasıl konuştuğuna dikkat et.
Etmezsem ne olur?
Çık dışarı.
Özer'e bak.
Çık dışarı.
Vay be, Özer yandı.
Çok mu hoşuna gitti? Hayır, anlamıyorum. Siz onun yakın arkadaşlarısınız. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Biz de çok şaşırdık öğretmenim.
Konuşmaya çalıştım ama beni de dinlemiyor ki. Petek. Bence onun böyle davranmasının nedeni Petek olabilir.
Hı hı. Anladım galiba.